Sıkı bir 7 maç bizi bekliyor şu anda ilk etapta. Ona hazır olmak için bu arayı iyi geçirdik. Çocukların da moral motivasyonu iyi. Kaynaşmamız da zaten bizim hep iyidir. Devre arası aramıza gelen genç kardeşlerimiz de yavaş yavaş artık bizim gibi oldular diyebilirim. Aile havasında çalışmalarımıza devam ediyoruz. Zor maç, sezon başında direkt şampiyonluk iddiası üzerine kurulmuş bir takım ve bence de çok kaliteli ayakları olan bir takım. Gerçekten her bölgede çok kaliteli ayakları var. Dolayısıyla düşüşler yaşadılar ara ara, dediğiniz gibi iyi sonuçlar aldılar, ara ara kötü sonuçlar aldılar ama istedikleri seviyeye bir türlü gelemediler ama bu bizim maçta da gelmeyecek anlamını taşımaz.
10-12 günlük arayı iyi değerlendirdiğimizi düşünüyorum. Çalışmalarımıza devam ettik. Milli arayı iyi değerlendirip artık şu 2-3 maçtır kaybedilen puanları telafi ederiz umarım. Manisa zor bir deplasman. Ama artık playoff'ta çok bir kredimiz kaldığını söyleyemeyeceğim. Bundan sonraki her maçın büyük önemi var. Bu Manisa maçını kazanıp playoff'taki yerimizi sağlamlaştırmak istiyoruz.